Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün Modlu Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baktım ki ilk videoda sesim çıkmamış. İkincide de çıkmamış. Bugün sesli. Umarım seslidir. Tam emin değilim sesli olduğunu ama neyse, başlayalım. Ben maden yapıyordum. Arkadaşlar, demir bulmuştuk. Yani bulmuştum. Video ile çekmiştim de hiçbir şey olmadı. Sadece video ile çekiyordum, bir anda gitti. Ne olduysa. Ne oldu? Allak bullak oldu her yer. Demir buldum 7 tane. Dönmekten baş. Bir ses. Ya uyuz oldum kendime. Aşağı yukarı çıktım. Niye kendime bir tane bir sürü torç yapmadım da aşağı indim ki. Ana ne. Arkadaşlar bugün, yani bugün değil de cuma günü hiç kimsenin deneyemeyeceği bir şey yapacağız. Yani denemek istemeyeceği. Deneyebileceği ama denemek istemeyeceği bir şey. Okulda video çekeceğim. Okulda bir de. Kiminin yapmak istemediği bir şey ama benim yapmak istiyorum. Yani arkadaşlarımla. Facecam yapacaktım bir de ama olmadı. Combo çakacaktım, ne güzel. Neredeyiz? İneyim. Ya ne oluyor? Aa, kendi kendine gitmese bu tablet çok iyi olabilir. Neyse. Şu an korkuyorum babam gelebilecek diye. Ne oldu? Neyse. Burada kendimize yaparız bir tane. Oh tamam, yaparız. Madende kalmayacağız. Karanlık. İyi ki de kömür bulmuşuz. Bunu nasıl yapacağız?
Hı, tamam. Gidelim 16'ya kadar. İnşallah o 16'da bir vibranium yok, 4 tane. Thor'un çekicini yapmak çok zormuş. Ona baktım. Çekici öyle zor bir şey ki. Denemeyin derim. <laughs> Nasıl yapacağız onu hiç bilmiyorum. Şimdi hiç bilmediğim bir or bulmalıyım. Hiç bilmedim. O da var mıdır bilmiyorum. Hiç bilmediğim bir or. İnşallah Ruby or buluruz. Ruby or var zaten. Ruby ore'u kendimiz yapıyorduk galiba. Aynen, or yapamıyorduk. Direkt Ruby yapıyorduk. Ruby eşyalar modunu var. Bir de çok sevdiğim bir gün yani Cuma günü. Cuma geldikçe ödevler azalacak. Çünkü dersler gittikçe eğlenmeye başlayacak. Ödev de veremeyecekler. Bedrock'a indik. Oha da Ruby ore bulduk. Hop. Bu ne? Dur. İkili veriyor. Ruby ore. Ana. Tamam, biz buradan gidelim. Gideriz biz böyle. Açılırız. Artık hiçbir şey karışamaz bize. Hop hop gidelim gidelim gidelim. Artık Ruby o. Aynen Ruby Sword yapacağız. Aynen yapacağım ben. O yüzden oldum, yapacağım yapacağım. Kömür de bulduk. Vallahi da billahi da burada yaparım. Bir dakika. Şu an istesem yaparım. Evet, harbi diyorum, yaparım. Neyse, en aşağı inmemiz de iyi oldu. İstediğimi yapabileceğim. O redstone. Lav vardır buralarda. Hop şöyle elmas kazmayı bitiren ilk insan olacağız.
Hop hop hop. Gidelim şöyle, gidelim gidelim gidelim. Buraya neyse, sıkıntımız yok. Zaten elmas itemler modumuz var. Dakikasında bir elmas kılıç çat çekeriz. Oo, buralar güzel. Ben buralara video dışında gelirim, parti yaparım burada. Neyse, yukarı çıkmak 3 saat sürer. Aynen, bir yukarı çıkalım. Bakalım gece mi olmuş? Aynen, daha sabah. Yoksa gece. Gidelim şöyle hop. Klasik, biz artık böyle gittiğimize göre Ruby orada bulduk. İyi ki de öyle gitmişim. Modlar içinde modlar, bazı modlar birbirlerine zıt geliyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size yani. Bazı modlar birbirine gerçekten zıt geliyor. Mesela X-Ray modu gibi. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Yani yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kısa tutuyorum arkadaşlar çünkü baba baskın, yani baskın geliyor. Anahtar sesleri duydum. Görüşmek üzere.